Bu cennet vatanın bekası için çıktılar yola. Binlerce Mehmet'im ayrıldı üç ayrı kola. Allahu Ekber dağlarında verildi mola. Yollar Çanakkale'ye, Yemen'e, Sarıkamış'a. Üçüncü ordunun seçilmiş doksan bineri. Cennetlik bir ordunun bu son seferi. Geriye dönmeyecekmiş meğer tek bir neferi. Mahşere kalmıştı yine düğünleri, tüm ümitleri. Soğuktan buz tuttu gözleri. Tükendi birden dizlerinin feri. Sarıkamış'ta kaldı Mehmetlerin o nur bedenleri. Toprak ağır bir bedelle almıştı o dağ gibi koç yiğitleri. Mehmet'im bir başka uykuya dalmıştı burada. Kurban verilmişti doksan bin nefer vatana, yurda. Bu aziz vatanı vermediler o namert çakala kurda. Ruhlar hala nöbettedir Çanakkale'de, Sarıkamış'ta. Dedi ki Mehmet'im, biz bu ordunun savaş erleriydik, geldik buraya. Hiç gönül koymadık biz yâre, yarene, hasrete, sılaya. Göğsümüze değmedi ne top ne de bir mermi. Düşündüm bir an, yarasız bir asker böyle cennete gider mi? Eğer vatan içinse bu kutsal sefer, yaralı, yarasız bütün neferler, şeksiz, şüphesiz cennetin bağrına giderlermiş meğer. Bir ara tüfeğim, yüküm kaydı omuzlarımdan. Tutmak istedim tutamadım, sıyrılıp kaydı avuçlarımdan. Haksız bir medet ummuşum kanı donmuş parmaklarımdan. Sesimizi duymaz olmuştu artık hiçbir komutan. Dizleri kilitlenip ayakta ölmüştü çavuşum Osman. Yavaş yavaş örtülüyordu üzerimize kardan bir yorgan. Hiç bilmediğimiz tatlı bir uyku sarmıştı gözlerimizi. Helallik için söyledik birbirimize son sözlerimizi. Hayret, o kuzey rüzgarı öpüyor gibiydi tenlerimizi. Son anda melekler şefkatle ısıtıyordu üşüyen ellerimizi. Baktım, karların içinden göründü anamın o nurlu yüzü. Bakıyordu bir yerden eşimin o ceylan sürmeli gözü. Duydum, yavrum haydi gel der gibiydi babamın sözü.
Artık Sarıkamış olmuştu bize bir nur denizi. Meleklere gamze olacakmış meğer yüzlerdeki buzların izi. Sarıkamış'ta bedenlerle, cennette ruhlarla bekleriz sizi. Zaman haklı çıkardı. Eşim cennete gitti diyen ninemi. Cennetteki törende gördüm doksan üç erbine giden dedemi. Dün akşam cennete bir başka şehitler ordusu geldi yeniden. Yüzleri ay gibi parlıyordu. Kimi Sarıkamış'tan, kimi Çanakkale'den.